Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Birleşmiş Milletler Çin'den Doğu Türkistan'a erişim istedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Çin Komünist lideri Xi Jinping'den Doğu Türkistan'a erişim sağlanmasını istedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcülüğünden yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatları için Çin'de bulunan Guterres, Çin Komünist Partisi lideri Xi Jinping'le görüştü. Görüşmede Afganistan başta olmak üzere bölgesel konular, iklim değişikliği, salgınla mücadele ve Çin virüsünün aşısına eşit erişim gibi konular ele alındı. Guterres, Xi'den Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'in Doğu Türkistan'ı ziyaret etmesine ve insan hakları durumunu gözetlemesine izin vermesine de istedi. Birleşmiş Milletler'e göre bir milyondan fazla Uygur Türk'ü Çin tarafından toplama kamplarında rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise sekiz milyon insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Komünist yetkililer suçlamaları yalanlayarak buraların radikalleşmeye karşı kurulan mesleki eğitim merkezleri olduğunu iddia ediyor. Uluslararası kamuoyundan Çin'in Uygurlara yönelik politikalarına karşı kınamalar ve çeşitli yaptırımlarla tepki gösteriliyor. Avrupa Birliği, Uluslararası Af Örgütü, İnsan Hakları İzleme Örgütü başta olmak üzere pek çok uluslararası kuruluş, Çin'den toplama kamplarında tutulan Uygurları derhal serbest bırakmasını ve kampların kapatılmasını belirterek insanların köle işçi olarak kullanılmaması gerektiğini savunuyor. Soykırım olimpiyatlarında Uygur şovu. Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamaları nedeniyle soykırım olimpiyatları küresel çapta boykot edilirken Komünist Çinliler Pekin Kış Olimpiyat meşalesini yakan iki Uygurla bütün dünyanın gözü önünde şov yaptı. Çin rejiminin uluslararası toplumda dibe düşen imajını düzeltmeye yönelik göz boyama ve Doğu Türkistan'daki soykırım suçlarını örtbas etme planı tam da beş Şubat Gulca katliamının yirmi beşinci yıl dönümüne denk gelen Pekin Kış Olimpiyatları açılış töreniyle ortaya çıktı.
Gulca katliamı döneminde Çin'e üstün hizmet ödülü alan Uygurlardan bazılarını özellikle seçerek olimpiyat meşalesini yakma ve teslim etme ritüellerinde kullanılması uluslararası toplum tarafından şiddetle eleştirildi. Çin medyası Tanrıdağ ağına göre Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamaları nedeniyle soykırım olimpiyatlarına küresel çapta boykot tepkileri yükselirken komünist yetkililerin Pekin kış olimpiyat meşalesini teslim etmek ve yakmak için özenle seçilmiş bazı profilleri ön plana çıkardı ve Pekin soykırım olimpiyatlarının meşale rölesine iki Uygur katıldı. dört Şubat'taki iki bin yirmi iki Pekin kış olimpiyatlarının açılış törenine uluslararası toplumdan yirmi beş ülke lideri ve diğer uluslararası kuruluşların temsilcileri olmak üzere toplam otuz iki kişi iştirak etti. Törende soykırımla suçlanan Çin'in olimpiyat meşale rölesini iki Uygur ve diğer etnik gruplardan kişilerin gerçekleştirdiği dikkatlerden kaçmadı. Bilgilere göre seçilen iki kişiden biri bin dokuz yüz doksan yedi yılında Doğu Türkistan'ın Gulca kasabasında meydana gelen katliamda sayısız Uygur gencinin tutuklanıp öldürülmesinde büyük rol oynayan ve Çin Komünist Partisi'ne gösterdiği sadakat, üstün hizmetlerinden dolayı ödüllendirilen Mehmet Ömer, diğerinin de yirmi yaşındaki Doğu Türkistanlı Uygur atlet Dilnigar İlhamcan olduğu aktarıldı. Araştırmacı Adrian Zenz, Twitter hesabından Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı iki Uygur'a meşale vererek örtbas etmeye çalıştığını paylaştı. Dönemin mahalle muhtarı Mehmet Ömer, bin dokuz yüz doksan yedi Gulca katliamından birkaç gün önce muhtarlığın avlusuna atılan haksızlığa karşı kamuoyu oluşturulmasıyla ilgili çağrı broşürlerine rastladığı ve hemen köy kadrolarını toplayarak sabaha kadar bildirileri topladığı, daha sonra Uygurların yasal bir şekilde hükümete tepkilerini göstermek için birbirlerini desteğe çağıran Uygurları erken tespit ve ilk beş Şubat Gulca direnişi kanlı bir şekilde bastırılmıştı. Sokaklara dökülen kim var kim yok terör ve bölücülükle suçlanıp kurşuna dizilmişti. Mehmet Ömer, Çin Komünist Partisi'ne bağlılığından ötürü aldığı birçok ödülün yanı sıra geçen yıl Çin Komünist Partisi'nin en yüksek rütbesi olan ve sadece Çin'e özellikle sadık olanlara verilen bir Temmuz nişanı ödülü almıştı. Hindistan, Pekin Olimpiyatlarına katılmayı reddetti. Hindistan, Çin'in sınır anlaşmazlığını yöneten askeri personelin meşale rölesine seçilmesinden dolayı Pekin kış olimpiyatlarının açılış ve kapanış törenlerine katılmayacağını açıkladı.
Amerika'nın Sesi V O A'ya göre Hindistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Arindam Bagchi Perşembe günü yaptığı açıklamasında Çin-Hindistan sınır çatışmasında vur emri veren Çinli komutanın katılmasını Çin'in olimpiyat oyunlarını siyasallaştırma girişimi olarak nitelendirdi. Global Times'in bildirdiğine göre Hindistan tarafın kararı iki bin yirmide Çin'le Hindistan hududunda meydana gelen ölümcül sınır çatışması sırasında hizmet gösteren Çinli komutanın Pekin Kış Olimpiyatları meşale rölosuna katılacaklar listesine seçildiğini bildirmesinin ardından geldi. Bagchi, Pekin'deki Büyükelçiliğin Pekin Kış Olimpiyatlarının açılış ya da kapanış törenine bir temsilci göndermeyeceğini de söyledi. iki bin yirmideki Çin-Hindistan sınır çatışması sınırın doğusundaki tartışmalı Ladakh sınır bölgesinde gerçekleşmişti. Çin birlikleri o sırada yirmi Hintli askeri öldürmüş ve çatışmalarda dört Çinli asker öldürülmüştü. Avrupa Parlamentosu, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Birleşik Krallık ve Kanada dahil olmak üzere on dört ülke Doğu Türkistan'daki ciddi insan hakları ihlalleri nedeniyle Pekin Kış Olimpiyatlarını diplomatik boykot ettiklerini açıkladı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.